Burada da gördüğümüz gibi yurdumuz yedi coğrafi bölgeye ayrılmış.
Oturun çocuklar, oturun. Kusura bakmayın öğretmenim. Dersinizi böldüm. Ama bir duyuru yapmam gerekiyor. Gerekiyor.
Rica ederim efendim, buyurun.
Evet sevgili çocuklar. Eskiden beri sanat, özellikle de tiyatro aşığı biri olarak okulumuzda bir oyun sahnelemeye karar verdim. Tiyatronun ruhunu bilen, sahne tozu yutmuş ve engin tiyatro bilgisine sahip biri olarak yürüteceğim bu çalışmadan çok keyif alacağınızı umuyorum. Umuyorum. Çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir oyun yazdım. O oyunu çalışacağız. Adı Kırmızı Başlıklı Pamuk Prenses.
Öğretmenim, ben başrol oynayacağımdan eminim.
Evet canım, evet ama yine de bir seçme yapmalıyız, öyle değil mi? Oyunda oynamak isteyenleri seçmeleri için tiyatro salonunda bekliyorum. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Öğretmenim, buyurun dersinize devam edebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Evet çocuklar, ilk bölgemiz Marmara. Biz de Marmara bölgesinde yaşıyoruz, değil mi?
Umarım karşılıklı sahnemiz olur, değil mi?
Evet Gamze.
Bu oyunda rol alacağınızı mı düşünüyorsunuz?
Bela geliyorum demez gelir.
Emre, sen bu oyunda ancak mızrak tutarsın. Sana gelince Gamze. Benim giymeme yardım etmen için müdürle konuşurum.
Özge, sen tam bir sinirsin biliyor musun?
Ha, ufaklık üzülme. Sen cüce rolünü kaptın bence. Göreceksiniz, Pamuk Prenses rolü benim.
Of ya.
Gıcık.
O kadar emin olma bence.
Çok konuşma. Sen öyle san.
Evet çocuklar. Şimdi rol dağılımını açıklıyorum. Prens rolü ah, Emre'nin. Hulusi, sen en küçük cüce Keloğlan'sın.
Tebrikler Hulusi.
Ah, Yağmur, sen de, sen de Pamuk Prenses'in yakın arkadaşı Rapunzel'i oynayacaksın.
Aa, oley!
<laughs> Evet. Kırmızı başlıklı Pamuk Prenses rolü Gamze'nin.
Oley! Gamze.
Peki ben ne oynayacağım?
Ha sen mi? Özgeciğim, sen de prensin son anda öpmekten vazgeçtiği kurbağayı oynayacaksın.
Ne? Ama onun hiç repliği yok, şaka gibi.
Çocuklar, bakın tiyatroda büyük rol, küçük rol yoktur. Büyük oyuncu, küçük oyuncu vardır.
Öğretmenim bal gibi de büyük rol vardır.
Rak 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 rak.